Merhaba arkadaşlar. İyi bir gün geçirin inşallah. Fasulye turşusu kuracağım arkadaşlar. Taze fasulye turşusu kuracağım. Tencereye suyu aldım. Kaynattıktan sonra temizlemiş olduğum fasulyeleri uçlarını aldım. Başını ve ucunu aldım. Bunu biraz haşlayacağım. Bir 5-10 dakika demeyelim de arkadaşlar. Bir 20 dakika falan haşlayacağım. Şimdi haşlamaya bıraktım. Bakalım haşladıktan sonra ne işlem yapacağız. Fasulyelerimi haşladım. Böyle size de göstermek istiyorum. Bakın yumuşacık oldu. Bunlar kılçıksız fasulyeler ve hemen başucunda hazır su var. Hazır suyla bir duruladım. Ve şişeleri dizeceğiz arkadaşlar. Böyle turşu yapacağım şişenin içerisine biraz nohut bıraktım. Ve bir iki tane sarımsak, bunları dabana attım. Yani alt kısmına attım ve fasulyeleri dizeceğim. Şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Fasulyeyi bir sıra dizdikten sonra sarımsakları tekrardan bir kat tekrar üzerine biraz daha atacağım. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, şişeye koyacaktım aslında. Sıcak olduğu için biraz buharlı olmuş. Sığmadı. Hani 2 kilo, o da 2 kilo ama sığmadı. Şöyle başka böyle bir şey aktardım. Fakat bu da az geldi. Daha önce kırdığım fasulyeler vardı. Ondan biraz ekledim, tamamladım. Şimdi gelelim püf noktasına arkadaşlar. Siz nasıl turşu kuruyorsunuz bilmiyorum. Öncelikle bir kaşık tuzum var. Kaya tuzu hemen üzerine böyle ilave ettim. Hani hafif biraz acı oluyor ya, acı olmaması için şöyle bir kaşık şeker ilave ettim. Ve burada limon dozlarım var. Onları da içine attım. Toplamda kaç parça oldu? 4 parça oldu ve üzüm sirkesi. Üzüm sirkesini de şöyle Ekledikten sonra hemen püf noktaya geçiyoruz. Ayrıyeten başka bir püf noktası limon tuzu ve içinde ne vardı? Nohut vardı arkadaşlar. Nohut mayaya gelmesini sağlıyor. Şimdi püf noktaya geçelim. Evet arkadaşlar, püf noktasına hemen geçelim. Böyle bir çaydana su alacaksınız arkadaşlar. Nasıl bir su kullandığınızı bilmiyorum. Musluk suyu olmaması gerekiyor. Bunun hazır veya arıtma suyu olması gerekiyor. Bizde de arıtma olduğu için arıtma suyunu kullandım. Kaynattım, fukur fukur kaynadı ve şimdi sıcak sıcak ilave edelim. Güzelce dolduralım. Suyu tam olarak doldurdum. Bu şekil kaynamış su ve hazır su olması gerekiyor arkadaşlar. Veya arıtma suyu olması gerekiyor. Püf noktayı size güzelce açıkladım. Bu tarifi bütün turşularınıza deneyin arkadaşlar. Salatalık, biber, ne lahana, ne tür turşu kuruyorsanız bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizler nasıl püf noktası kullanıyorsunuz? Yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.